Yaşamın varlığı söz konusuyken onun eşsiz bir noktada olduğunu söylemek yanlış olmaz. Ama sorun da burada. Çünkü içinde bulunduğumuz durum oldukça kırılgan. Hatta belli oranda kırıldı bile. Atmosferdeki çok değil her bir derecelik sıcaklık artışı yeryüzünün kaderini değiştiriyor ve biz şu anda bu dönüşümün eşiğindeyiz. Peki eğer küresel sıcaklık 2, 4 veya 6 hatta 10 santigrat derece artarsa ne olur? Bu videoda farklı sıcaklık aralıklarında dünyanın nasıl bir yere dönüşeceğini keşfedeceğiz. Bilimsel gerçekleri ufak ufak spekülasyonlarla harmanlayarak olasılıklarla oynayacağız. Geleceğin dünyasında insanlık için hala bir yer var mı diye soracağız. Önce küçük değişiklikler fark edilir. Yazlar biraz daha sıcaklaşır, kışlar eskisine kıyasla kısalır. Okyanuslar her yıl biraz biraz yükselir ama bu şimdilik göz ardı edilir. Tarlalar kurak dönemlere daha fazla maruz kalır. Ancak henüz büyük bir kriz yoktur. Ama sonra mı? Sonra sellerin, kasırgaların ve orman yangınlarının sayısı hızla artmaya başlayacak. Artık her felaket tarihteki en büyük felaketlerden biri olarak kayıtlara geçecek. Şehirler yıkıcı hava olaylarına uyum sağlamakta zorlanacak ve bazı kıyı kasabaları tamamen terk edilecek. Altyapılar zorlanmaya, ekonomiler ve devletler sarsılmaya başlayacak. Devasa insan göçleriyle karşılaşacağız. İnsanlık hala geleceğin bu problemlerine makul çözümler arıyor. Yeni teknolojiler, daha dayanıklı şehirler, devasa baraj projeleri, akıllardaki hep yapay güneş düşü. Ama maalesef bunlar şimdilik iklimin değişim hızına yetişebilecek gibi durmuyor. Detaylara girmeden önce hatırlatayım, eğer video hoşunuza giderse beğen butonuna tıklayarak bunu YouTube'a da gösterin lütfen. Abone olup bildirim zilini açarsanız da kanala destek olabilirsiniz. IPCC raporlarına göre sanayi öncesi döneme kıyasla, yani 1850 yılından bu yana küresel ortalama sıcaklıktaki 2 santigrat derecelik artış kritik bir eşik. Kaldı ki 2014 ve 2021 yılında yayınladıkları 5. ve 6. değerlendirme raporunda 2014 ve 2021 için sırasıyla 0,85 ve 1,1 santigrat derecelik bir artış olduğu belirtilmiş. Keza tüm bu süreçte küresel sıcaklık ortalaması artmaya devam etti ve bu artış bizi her geçen gün o 2 santigrat derece eşiğine yaklaştırıyor. Bakın, gözlemlere göre deniz seviyesi yılda birkaç milimetre yükseliyor. IPCC'nin 5. değerlendirme raporundaki verilere göre ise 2 derecelik bir artış küresel deniz seviyesini 50 santim kadar arttırabilir. Ancak buzullardaki erimeye göre bu artış 1 metreye kadar da çıkabiliyor. Bu durum Florida, Bangladeş ve Endonezya gibi alçak bölgelerde büyük nüfuzları yerinden edecek. Yani göç dalgalarıyla karşılaşacağız. Fakat deniz seviyesinin yükselmesinin tek kötü yanı bu değil. Tuzlu suyun iç bölgelere sızması tarımsal alanların verimliliğini önemli ölçüde düşürebilir. İçme suyu rezervlerine ve yeraltı suyu kaynaklarına karışan deniz suyuysa içme suyu krizinin derinden hissedilmesine yol açabilir. Artık sıcak hava dalgaları ve ekstra nem koşulları özellikle tropik bölgelerde ölümcül sonuçlar doğuracak. Yaş ampul sıcaklığı 35 santigrat dereceyi aştığında insan vücudu ısı stresini dengeleyemez ki bu gibi problemler o 2 derecelik artış sonrası Orta Doğu, Güney Asya ve Afrika'nın bazı bölgelerinde iyice aşikar hale gelecek. Okyanus akıntıları değişecek, bazı akıntılarsa zayıflayacak. Akıntılardaki istikrarsızlıklar örneğin Avrupa'nın ikliminde ani soğumaya veya tropik bölgelerde aşırı hava olaylarının artmasına neden olabilir. Aşırı kuraklık ve sel afetlerinin sıklaşmasıyla tarımdaki verimlilik ciddi şekilde düşecek. Kaldı ki 2 santigrat derecelik artış milyonlarca insanı açlık riskiyle karşı karşıya bırakabilir. Özellikle Hindistan, Pakistan ve Amerika Birleşik Devletleri'nin bazı bölgeleri bu etkileri ilk elden hissedecek. Buzullardaki erimenin artmasıyla yeni topraklar açığa çıksa bile bu bölgelerin tarım ve yerleşime pek uygun olması beklenmiyor. Ha, üstelik o 2 derecelik artış çok uzak gibi de durmuyor. Bu videoyu izleyenlerin bir kısmı o günleri görecek gibi. Bazı projeksiyonlara göre o 2 derecelik eşiğe çok değil, sadece 2050 yılında ulaşılabilir. Şimdi 1850'lere veya sanayi öncesi döneme göre diyelim, sanayi öncesi döneme göre ortalama 2 derecelik sıcaklık artışını tartıştık. Ama sınırları biraz daha zorlayalım ve 2 yerine 4 derecelik artışta neler olacağına bakalım. Böyle bir sıcaklık artışı artık sadece kıyı bölgelerini veya spesifik alanları değil, radikal bir biçimde gezegenin tamamında köklü değişimlere yol açar ki bazı felaket senaryolarına göre 2100 yılında bu noktaya ulaşabiliriz. 4 derece daha sıcak bir dünyada buz kütlelerindeki dramatik erime deniz seviyelerinin 1,5 ile 2 metre artmasına neden olabilir. 1,5-2 metre size çok gelmeyebilir ama inanın çok fazla. Bu artış düşük rakımlı bölgeleri, adaları ve büyük kıyı şehirlerini haritadan silecek. New York, Londra, Şangay, Tokyo gibi büyük şehirlerde risk altına girecek. Önlemler alınmazsa bu tarz önemli şehirlerde altyapı sorunlarıyla karşılaşılacak. Kitlesel göçler bir seviye daha atlayacak. Küresel ısınmadan daha az etkilenecek bölgeler, örneğin kaynakların hala yeterli kalacağı ve iklimin yaşanılabilir olacağı yerlerde de aşırı nüfus artışı nedeniyle yine kaynak krizi yaşanabilir. Keza bu durum devletleri daha sert göçmen politikaları uygulamaya, hatta silahlı çatışmaya götürecek. Üstelik iç göçler neticesinde de yine radikal politikalar görmeye başlayabiliriz. Peki tek sorun deniz seviyesinin yükselmesi mi olacak? Elbette hayır. Dünyanın birçok yerinde ekstrem sıcak hava dalgaları insan hayatını tehdit edecek. Yaş ampul sıcaklığı yer yer insan vücudunun dayanabileceği eşiğin ötesine geçecek ve dışarıda uzun süre kalmak ölümcül bir mücadeleye dönüşecek.
Ekosistemler de tehlikede. Örneğin halihazırda zaten varlığı tehdit altında olan mercan resifleri yok olmanın sınırına varacak. Karasal ekosistemlerse çölleşme, orman yangınları ve düzensiz yağışlar yüzünden tamamen farklı bir görünüm kazanacak. Üstelik birçok canlı türü bu değişimlere adapte olamayıp yok olma riskiyle yüzleşecek. 4 derecelik bir artışta tarım alanları için mevzu artık daha da kritik. Düzensiz yağışlar, artan kuraklık ve aşırı sel olayları tarımsal verimlilikte %40'a varan düşüşlere neden olabilir. Gıda üretim sisteminin çökmesi milyonlarca insanın aç kalmasına sebep olacak. Daha da fenası, henüz kesin böyle bir şey yaşanır denmiyor ama permafrostun erimesiyle serbest kalan metan gazı sıcaklık artışını daha da hızlandıran tehlikeli bir geri besleme mekanizması yaratabilir. Bakın, sanayi öncesine kıyasla küresel sıcaklıklarda meydana gelecek 6 santigrat derecelik ya da daha fazla bir artış iklimi tamamen alt üst edecektir. Bu noktada dünya bildiğimiz halinden epeyce bir uzaklaşacak. Antarktika ve Grönland için yavaş yavaş erime diye bir şey söz konusu olmayacak. Çünkü buz tabakalarının artık yavaş yavaş erimesi yerine çöküş aşamasına geçeceği düşünülüyor. Uzun vadede ise deniz seviyesi 10 metre kadar yükselebilir. Bu da Miami, Şangay, Londra ve New York gibi şehirlerin su altında kalması demektir. Ülkeler kıyılarını kaybederse, hatta ve hatta şehirlerini kaybederse sınırlar değişir ve insanlık için güvenli bölgeler azalır. Böylesine ekstrem spekülatif bir senaryoda süper kasırgalar ve inanılmaz hızlara ulaşan aşırı rüzgarlar kıtaları ve insanlığı döver. Eskiden istisnai olarak görülen kuraklıklar ve devasa seller artık sıradan olaylar haline gelir. Tarımsal alanlar birer birer elden çıkar. Gıda üretimi küresel ölçekte çöker ve milyarlarca insan kıtlık tehdidiyle karşı karşıya kalır. 6 santigrat derecelik aşırı ısınmada donmuş toprakların tamamen çözülmesi metan salınımını kontrolden çıkartabilir. Ki metan başlı başına en etkili sera gazlarından biridir. Dolayısıyla Arktik bölgelerden salınan metan sıcaklıkların artmasına neden olurken artan sıcaklıkta daha fazla metanın salınmasına neden olur. Uzun vadede ise biyolojik çeşitlilikte geri dönüşü olmayan yerlere varılır. Mercan resiflerinden eser kalmazken Amazon ormanları kuruyup gider. Avrupa'da bile çölleşme etkilerini görürüz. Yaşanılabilir bölgelerin azalmasıyla hayvan türlerinde nesil tükenmeleri hızlanır. Bir yanda su ve gıda savaşları, bir yanda kitlesel göçler. İnsanlık bu senaryoda medeniyet kavramının ne olduğunu unutabilir. Gelelim son senaryomuza. Küresel ortalama sıcaklık 10 derece daha fazla olsaydı nasıl bir dünyayla karşılaşırdık? Artık mevcut kıyıların yok olmasını veya bazı şehirlerin, ne bileyim veya ülkelerin yok olmasını değil, baya baya kıtaların hangi oranda su altında kalacağını tartışmamız gerekir. 10 derece öylesine fazla bir miktar ki hava durumları makul bir şekilde tahmin edilemez hale gelebilir. Yeryüzünün zaten sıcak olması yetmezmiş gibi şiddetli fırtınalar, ölümcül sıcak hava dalgaları ve devasa yangınlar gezegeni dört bir yandan sarardı.
Dünyanın büyük bir bölümü bizim için yaşanamaz bir hale gelirdi. 50-60 santigrat derece artık istisnai sıcaklıklar olmazdı. Belli bölgeler için bu bir norm olurdu. Orta Doğu, Güney Asya ve Afrika'nın çoğu yerinde sıcaklıklar yılın büyük bir bölümünde korunmasız insan vücudunun hayatta kalamayacağı noktaya erişirdi. Nefes almak bile zorlaşırdı. Yaş ampul sıcaklığı 40 santigrat dereceye geçtiğinde ise artık gölgeler bile bize ölüm döşeğine dönüşürdü. Bu koşullarda belki ancak kısa bir süreliğine hayatta kalabilirdik. Okyanus akıntılarındaki değişikliklerle sular ekvatorla kutuplar arasında dengeli bir şekilde hareket edemezdi. Bu da aşırı hava olaylarını daha da arttırırdı. Yani 10 derecelik artışla gelecek yeni dünyaya hep beraber merhaba diyelim. Artık tropik bölgelerde akıl almaz kasırgalar ve tayfunlar var. Yeni devasa çöllerimiz hayırlı olsun. Amazon yağmur ormanları mı? Ona ve permafrost'a bay bay. Denizler yükselmekle kalmadı. Bir zamanlar yaşam dolu olan sularda artık ölüm kol geziyor. Okyanusların yüzeyinde en azından balık gibi canlılar için devasa ölü bölgeler var. Oksijensiz kalan sulardaki bakteriler sülfür gazı üreterek atmosferi zehirlemeye başladı. Balıkçılık mı? Biterdi diyelim ve hemen geçelim. Uzun vadede kıyılarda o aşina olduğumuz deniz kokusu yerine sülfür gazı kokusu olurdu. Belki her yerde değil ama yer yer mavi gökyüzünün sarıya çaldığını görürdük. Zehirli bulutlar dünyanın bazı bölgelerinde serseri mermi gibi dolaşırdı. Şimdi soruyorum, bu gezegen artık bizim için yaşanılabilir bir yer mi? Su, gıda ve barınak için verilen savaşlar devam eder miydi? Savaşacak insan kalır mıydı? Belki bir avuç insan bu tarz bir felaketten bir şekilde kurtulabilir. Belki de dünya insansız bir şekilde jeolojik zaman ölçeğinde kendini toparlar. Ama belkilerle nereye kadar? Kesin olan bir şey var ki bu noktaya gelmeden önce hala bir şansımız var. Küresel sıcaklık artışını 1,5 santigrat dereceyle sınırlamak, gezegenin dengesini korumak için önemli bir adım. Ancak şu anda bile 1,5 santigrat derecelik eşiğe tehlikeli şekilde yakınız. 2 santigrat dereceyi aşarsak çok daha yıkıcı sonuçlarla karşı karşıya kalacağımız aşikar. Peki bu noktaya gelmeden önce ne yapabiliriz? Küresel ısınmanın en büyük nedeni kömür, petrol ve doğalgaz gibi fosil yakıtların kullanımıdır. Atmosfere her yıl 30-40 milyar ton arası karbondioksit salınıyor ve bunun büyük bir kısmı enerji üretiminden kaynaklanıyor. Eğer bu eğilim devam ederse küresel sıcaklık artışını kontrol altında tutmak imkansız hale gelecek. Bilim insanlarına göre küresel emisyonların 2030'a kadar en az %50 oranında düşmesi ve 2050'de net sıfıra ulaşması gerekiyor. Bu hedefe ulaşmak için elbette akla gelen ilk çözümler kömür santrallerinin hızla kapatılması veya petrol ve gaz üretiminin sınırlandırılması. Biliyorum. Ancak bu tarz çözümler devletlerin birbiriyle olan yarışında çok istenilecek şeyler değil. Kaldı ki eğer bu tarz çözümler ucuzluk ve kolaylık getirmezse sıradan vatandaş da mevcut şartlara göre buna karşı koyabilir.
Derdi geçinmek olan birine daha pahalı veya daha kullanışsız bir enerji kaynağı sunmak ayrı bir problem. Keza şu anda dünya hala yeni petrol sahaları keşfetmeye ve fosil yakıt projelerini desteklemeye devam ediyor. Ama umut var. Güneş ve rüzgar enerjisi fiyat performans bağlamında hızla gelişiyor. Rüzgar türbinleri ve güneş panelleri artık orta ölçekli şehirleri besleyebilecek kapasitede. Peki bu yeterli mi? Değil. Yenilenebilir enerji altyapısının çok daha hızlı yaygınlaşması gerekiyor. Aynı zamanda enerji depolama sistemlerinin, şebeke sistemlerinin ve verimlilik teknolojilerinin gelişmesi şart. Günümüzde atmosferdeki fazla karbondioksiti çekmek için karbon yakalama teknolojileri geliştiriliyor. Ancak bu teknoloji henüz emisyonlarımızı dengeleyecek kapasitede değil. Keza ormanlar gibi dünyanın doğal karbon depolarına zarar veriyoruz. Onları yok ediyoruz. Sanayi devriminden bu yana okyanuslar saldığımız karbondioksitin %30'unu emdi. Ancak okyanuslar aşırı karbon yüklenmesi nedeniyle asidik hale gelmeye başladı. Eğer doğal ekosistemler çökerse küresel ısınmayı durdurmak çok daha zor hale gelecek. Daha az enerji tüketmek küresel emisyonları düşürmenin en hızlı yollarından biri. Bina yalıtım sistemlerinin iyileştirilmesi veya sanayide daha verimli üretim yöntemlerinin kullanılması gibi küçük önlemler enerji tüketimini önemli ölçüde azaltabilir. Ayrıca gıda sistemlerinde de değişiklik gerekiyor. Küresel gıda ve tarım sektörü toplam sera gazı emisyonlarının yaklaşık %25'ini oluşturuyor. Daha sürdürülebilir tarım ve hayvancılık yöntemleri ve gıda israfının önlenmesi emisyonları düşürebilir. Peki ama dünya bu konuda ne yapıyor? Gerçekten küresel ısınmayı durdurabilecek adımlar atılıyor mu? 2015 yılında imzalanan Paris Antlaşması küresel sıcaklık artışını 1,5 santigrat dereceyle sınırlamayı hedefliyor. Ama birçok ülke hala verdiği sözleri yerine getirmedi. Avrupa Birliği, Amerika Birleşik Devletleri ve Çin gibi büyük ekonomiler 2050-2060 arasında net sıfır emisyonuna ulaşmayı hedefliyor. Ancak fosil yakıtlara yatırımlar devam ettiği sürece de bu hedeflerin gerçekleşmesi zor görünüyor. Ayrıca akıllardaki savaş düşüncesi var olduğu sürece devletlerin önceliği doğa olmayacak gibi. Dünya Bankası ve IMF gibi kuruluşlar iklim dostu projelere daha fazla yatırım yapmaya başladı. Fakat fosil yakıt sübvansiyonları hala devam ediyor ki sistemi ayakta tutmak için etmesi de şimdilik şart gibi. Ha, gel gelelim, bilim insanları eğer hızlı bir şekilde harekete geçersek en kötü senaryoların önüne geçebileceğimizi belirtse de süreç yeterli bir hızla ilerlemiyor. Daha füzyon teknolojisi emekleme aşamasında bile değil. Nükleer reaktörler bir tabu haline geldi. En azından şahsen konuşabildiğim çoğu nükleer fizikçi aslında nükleer reaktörlerin günümüz şartlarında oldukça güvenli olduğunu ve onlardan yararlanmamız gerektiğini söylüyor. Ama savaşlarla gelebilecek yıkımlar gibi ekstrem senaryolar hayal edildiğinde de yapacak bir şey yok. İnsanlar nükleer reaktörlerden korkuyor. Uzun lafın kısası, eğer geç kalırsak geçmişin iklimi geri dönülemez günler olarak mazide kalacak. Bugünlük benden bu kadar. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşünceye dek hoşça kalın.